Yalnız ev iyi olmuş ha. Harbi ev iyi olmuş. Ev hakikaten iyi. Abi bakak ya bir ya, yani bir ya bir içine bir. Ben şu merak ettim içinde. Hop. Eşyalar da şey yaptıyız kerim ama. Yani o kadar şey, al şey almadık biz.
Uncle, I thought you.
Ay hani sen
Where the hell?
yani hakikaten. Şimdi bu nerede? Yani o bakayım bir. Şu, şu merak ettim. Ha bura ha o kap on on üç. Ne? O dayının odası aşırı belli. Belli yani. O Charles'ın mı bu? Şu niye kilitli lan kapı? O, o kapıyı aç lan. Aç lan kapı. Bura ne? Hay çıkış. Şu, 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 şu balkon. İyi gibi. İş yapar. Bura şömine. Ocakta eşya üretemiyoruz yüksek ihtimalle. Sandık atmışlar. Burada bir şeyleri yıktık. Yıktık. Ağzına sıçtık ortalığın gene klasik. Şimdi bura ne? Aç bakayım. Oda da. Oğlum her yerde bir şey var. Bu ne? Ha bura ne? O yeni ev turu. Aa siktir, üst katta mı var lan? Ananı avradını. O çatı katı. Bayılırım. Oradan da gidebiliyoruz. Orada da eşyalar var şu an. Oraya gidemiyoruz belli ki. Peki herhangi bir yerde başka bir şey var mı? Ha, bura nereye çıkıyor? Yıkma bir ortalığı. Sıçtın ağzın ortalığın. Şurada bir şey gördüm. Ahır mı? Bakayım. Evin o, o kısmını gördük. Üst kısmı. Ananı avradını. Ha buraya ahırımsı. Atları atmak için <laughs> yani atlar orada durmuyor amına koyayım. Öyle bir muhabbet var. E şu kısmı var ama oraya yüksek ihtimal şu giremiyoruz. O yüzden şu an orayı zorlamayacağım. Evet. Ev turu şu bu kadar da. Hemen de bu da ağlanıyor. Hemen de bu da yoruldu. Arkada ne var? At istasyonu diyordu. Hani oğlum at istasyonu? Abi bir tane çit mi koydunuz? <laughs> Yani istasyon mu oldu bu? Amma yoruldum be kral sen de. Aha.